Ersoy, Yağmur'a çok teşekkür ediyoruz. Bizlere eşlik ettiği için. Vermeyeyim mi? Tamam. Ama tabii ki sizleri hiçbir yere bırakmıyoruz. Çünkü programımız devam edecek.
İnternet üzerinden.
Şey var mı? Giresun'da var mı?
Mağazamız şöyle, bizim kendi özel olarak mağazamız yok ama böyle sosyal tesislerde
Siparişler var.
Oradan alıyoruz siparişleri.
Burada var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Kadın Kooperatifi olarak.
Neresi?
Balkan. Kadın Kooperatifi. Kocaoğlu tarafı.
Ama satışa hemen anında faturayı keseceksiniz. Unuttumsak kalır sonra. Para biter.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne haber? En güzel ve özel.
Sana iyi gelir Remzi abi.
Merhaba.
Az başkan bir geçsin tamam.
Buradayım.
Şunun için bir tane servis kaşığı alalım. Servis kaşığımız var.
Nereye mi?
Şu keşkeği de bunun içine karıştırsak olur mu?
Şu an veremiyorum.
Şey çotar veriyorlar abla.
Ama gönder. Bak benlik sıkıntı yok. Bana ver diyorsanız ben pişirdiğimi bırakırım, alan alır. Ama diğerleri de acizleniyor.
Karadeniz'de
Turizm Dernek Başkanı hanımefendi ve e, ilçenin e, bu anlamdaki en yetkili kişilerinden bir tanesi sizleri burada bulmanın e, heyecanı içerisindeyiz. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Yetkili dediniz, yetkili değil. Seçilmiş bir kardeşinizin.
Evet.
Yetkili işte bu kadınlarımız.
Evet.
Bugün bak burada e, yaptıklarıyla, el emekleriyle görüyoruz. Kendileri zaten daha başlangıç olmasına rağmen çok başarılı şeyler çıkmış. Kendilerini kutluyorum. Cansel kardeşimizi de yani küçük bazda e, kişisel ferdi olarak bu kadar başarılı şey kısa zamanda yaptığı için kendisini tekrar kutluyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Biz de üzerimize düşen bundan sonra örnek olup e, çok daha iyilerini, iyi şeyler çıkarırız diye e, düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz bizim Piraziz'de Enver Bey birkaç sene önce yine belediyemiz e, ile beraber bunun e, Bahçeşehir Üniversitesi olarak çok daha geniş kapsamlı uluslararası e, katılımla beraber e, güzel bir gastronomiyle ilgili bir e, çalıştay, e, sergi açılışı e, ve diğer ürünlerin pazarlamasını e, gösterisi halka bir cihir açmıştı. E, bundan sonra da bundan cesaretlenerek arkadaşlarımız daha e, verimli bir çalışmalar yapılacak ilçemizde, yöremize uygun, e, dünyaya uygun. E, gerekirse e, yabancı artık e, dünya küçüldü. E, şimdi e, ülkemizde yaşayan yabancı insanlar da var. Bunların da arzuna, talebine göre e, gerekirse mutfağı genişletip herhalde arkadaşlarımız e, biz de kendilerine e, lojistik yardım yapmak suretiyle bu işleri genişleteceğiz diye bekliyoruz. Evet. Önümüzdeki önümüzdeki seçim sürecinde görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz de başarılar diliyoruz.
Şimdilik iyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İkisi de alacalı, iki güzel geliyor, ikisi de başkalı. Zehir Alaçalı, ikisi de Alaçalı, iki güzel geliyor, ikisi de maşallah. Hay bakalım. Hey hey. Allah Allah. İkisi seven yalnız kalır mı?
Gel. Ha.
Bak bak buraya bak, bakın bakın bakın.
Hani yemekleri aldınız mı?
Bak bak.
Yağmur, Şaban abi. Gel. Hadi bakalım. Gel Şaban Yağmur. Koştur koştur. Aman bulgur kaynadılar. Haydi bulgur kaynadılar. Aman seni yayladılar. Çığlık. Aman da bizde adet böyledir. Ruh yağmurda adet böyledir. Bizde eve şöyledirler, aman sizde bir oynadırlar. Şimdi Hüdayi'den Ankaralı on beş altın yedirdi. Gittin de gelmiyorsun ne fayda. Başımızı yedi anam bu sevda. Gelsin gelsin. Hoppa. Hadi. Helal olsun. Eski toprak. Ahmet, Ahmet. Yaşa. Coştur, coştur. Evet, biraz anca anca koşuyoruz galiba. Hadi bakayım. Oturmak yok. Hoppa. Şöyle sahnenin önüne alalım sizi. Ön taraf bir kalabalık olsun.